Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlarımız, hayırseverlerimiz, velilerimiz, Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı olarak Kocaeli Çayırova ilçesinde Atatürk Mahallesi'nde Allah'ın izni keremiyle arsamız ve temel atmak için her şeyimiz hazır. Alt iki katımız aşevi olacak ve buradan 60 tane medreseye yemek gidecek. 3000 talebenin sıcak yemeğe gidecek, kahvaltıları gidecek Allah'ın izni keremiyle. Şu ana kadar kullandığımız aşevimizin hem yeterli gelmiyor hem de yeri vakfımıza ait değildi. Belli bir süre orayı kullanıyorduk. Şimdi inşallah kendi yerimize başlamış oluyoruz. Tabii ki şuna dikkat ediyoruz. Vakfımızın Kocaeli bölgesinde olsun, Körfez'de olsun, Dilovası'nda olsun, Tuzla'da, Darıca'da, Gebze'de çok inşaat projelerimiz var. Şu an maddi durumların, ülkemizin de bu durumları, hadiseleri biraz açılmasını bekliyoruz. Ama bu inşaatımız, bu aşevimiz çok acil, önemli olduğundan dolayı yani 7-8 sene gecikmiş bir projedir. Ama bugünlere denk geldi. Olsun, bunda da bir hayır vardır. Biz inanıyoruz ki biz başlayacağız bu inşaata. Efendi Hazretlerimiz de buyuruyordu, siz kazıklarını çakın, ipini çekin. Allah Celle Celaluhu orayı tamamlayacak buyururdu Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu. Çok acil ihtiyaç olduğundan dolayı hemen başlamak zorundayız. Bunu yönetimimizle, hayırseverlerimizle istişare ettik. Onlar da bizimle beraber inşallah. Biz başlıyoruz, sizlere haber veriyoruz. En kısa zamanda artık buradan talebelerimizin yemeklerini vereceğiz. Burada aslında 10.000 talebenin yemeği çıkacak şekilde kapasitesi var. Ama şu an imkanlarımız 3000 talebeye yemek verme imkanı var. 3000 kişilik sıcak yemek, 1500 kişilik de kahvaltı. Toplam yine 4500 kişilik imkanımız var. Bunu 10.000'e en kısa sürede inşallah tamamlayacağız. Memleketimizin maddi manevi artık açılmasını, bir takım sıkıntıların giderilmesini bekliyoruz. Üstünde de medrese olmuş olacak. İnşallah kiralık bir medreseden talebelerimizi kurtarıp hem de bu bölgenin evlatlarını da inşallah okutmuş olacağız. Allah'ım razı olsun. Sizlere haber vermek istedik. Böyle hayra hadim güzel işlerde sizler de söylüyorsunuz hocam, hayırlı işler, hizmetler yaptığınız haberimiz olsun. Destek olalım diye. Hepinizden desteklerinizi bekliyoruz. Beton ihtiyacı var. 700 metreküp beton ihtiyacı var. 100 tonluk bir demir ihtiyacı var. Buradaki çalışacak işçilerin ödemeleri olsun. Ondan sonra diğer ihtiyaçlar için, bir inşaat için ne kadar ihtiyaçları varsa onların inşallah sizlere haber veriyoruz. Hayırseverlerden, dostlarımızdan inşallah böylece toparlamış olacağız. En kısa zamanda burayı hiç bekletmeden yapacağız. Allah'ım muvaffak eylesin inşallah. Biz inanıyoruz ki gerçekten ihtiyaç olduğu için, lüks bir şey olmadığı için, gerçekten ihtiyaç olduğu için Rabbim hayırlı insanlarla karşılaştıracak, haber ulaşacak ve böylece inşallah burası tamamlanacak diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah-u Teala Hazretleri bu güzel hizmetlerde cümlemize muvaffakiyetler nasip eylesin inşallah.
Amin.
Evet Emrullah Hocam, sizden de birkaç cümle alalım inşallah. Hem dua alalım neticesinde sonunda.
Kıymetli hocam gerekenleri söyledi. Allah'ım razı olsun. Her şey güneş gibi ortada parlıyor. İnşallah hepimiz gayret edelim. Seferber olalım. En kısa zamanda burayı ayağa kaldıralım, kıyama kaldıralım. İnşallah buradan talebelerimizin yemeğini hep beraber gönderelim. O talebelerimiz buradan çıkan yemekler ile enerji alacaklar, kuvvet alacaklar ve o kuvvet ile ders çalışacaklar, hafız olacaklar, hoca olacaklar. İnsanlığa İslam'ı, Kur'an'ı anlatacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıtacaklar. Bizler de bu hayra ortak olarak inşallah Rabbimizin rızasını kazanmış olacağız. Rabbim buraya A'dan Z'ye, zerreden küreye hayır yapan ve yapacak olan bütün kadın erkek mümin mümine kardeşlerimizden ebediyen şimdiden razı olsun.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.
Amin.
Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, vakfımızın kurulduğu günden bu yana bütün inşaatlarımızda, hizmetlerimizde, medreselerimizde, bundan önceki aşevimizde hep sen yanımızda oldun. Bugün de yanımızda ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizleri bu talebelere aş götüren, bu talebelere hizmet götüren kullarından eyledin. Bu hizmetimizi arttır ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Efendi Hazretlerimizin emri üzere, başta senin emrin üzere her mahalleye bir kız bir erkek ya Rabbi medresesi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
O medreseleri ya Rabbi talebelerimizde, ihlaslı talebelerimizde doldur ya Rabbi.
Amin.
Bizi onlara yemek götüren, elbise götüren, kitap götüren, ilim götüren, böylece ya Rabbi şu aziz vatanımızda, şu bayrağımızın gölgesinde, ezanlarımızın gölgesinde senin dinini öğrenip öğretmeyi, okuyup okutmayı, yaşayıp yaşatmayı, böylece cümleten senin rızanı kazanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, ta başından bu yana ila yevmil kıyame bu hizmetlere destek olan bütün mümin ve müminattan sen ebediyen razı ol ya Rabbi.
Amin.
Bu inşaatımız başta olmak üzere bütün hayır kurumlarına, güzel yerlere, böyle İslam adına, Kur'an adına hizmet eden yerlere yardım edenlerin keselerine bol bol bereketler ihsan eyle.
Amin.
Ne hayır muratları varsa ikram eyle.
Amin.
Ne sıkıntıları varsa izale eyle.
Amin.
Onlar senin dinine yardım ettikleri gibi sen de onlara yardım eyle.
Amin.
Evlerine, ocaklarına İslam huzuru nasip eyle.
Amin.
Evlatlarını salih saliha eyle.
Amin.
Eşleri birbirine yar eyle, itaatkar eyle.
Amin.
Gönüllerinde daha başka ne hayır muratları varsa ikram eyle.
Amin.
Ne sıkıntıları varsa izale eyle.
Amin.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Buyurun hocam.
Buyurun. Buyurun lütfen.
El Fatiha.
Allahümme salli ala.